Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi bir Çarşamba günü önemli bir görüşme gerçekleştirdi. Erdoğan, teamüller aksine hareket ederek Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le tercümansız bir görüşme gerçekleştirdi. Bu durum Erdoğan'ın daha önce yaptığı baş başa görüşmeleri akıllara getirdi. İşte Erdoğan'ın sır görüşmeleri. Online Birleşmiş Milletler Genel Kurulu için geçen hafta kalabalık bir heyetle gittiği Amerika'da Joe Biden'la görüşme imkanı bulamayan Cumhurbaşkanı Erdoğan rotayı Rusya'ya çevirdi. Erdoğan, Putin'le Soçi'de görüştü. Görüşmede Rus tercüman dışında kimse yer almadı. Teamüllere aykırı olan bu durumla ilgili Erdoğan Amerika dönüşü yirmi dokuz Eylül'de nasip olursa Sayın Putin'le Soçi'de yapacağımız ikili görüşme gerçekten önem arz ediyor. Heyetler arası görüşme yok. Sayın Putin'le sadece ikili görüşme yapacağız. Bu tabii sadece İdlib'i içeren bir görüşme olmayacak. Aynı zamanda Türkiye-Rusya ikili ilişkilerini, Suriye'deki durumu masaya yatıracağız. Suriye'de nereye geldiğimizi, bundan sonraki süreçte de nereye geleceğimizi kendileriyle konuşacağız. Kimseyi üçüncü bir şahıs olarak yanımıza almadan bu görüşmeyi yaparken orada tabii Türkiye-Rusya ilişkilerinde önemli bir de karara varacağız demişti. AK Parti'nin kurulmasının ardından iki bin ikide Anayasa Mahkemesi, Erdoğan'ın Türk Ceza Kanunu'nun üç yüz on ikinci maddesinden mahkum olduğu gerekçesiyle milletvekili seçilme yeterliliğine sahip olmadığını belirterek parti kurucusu olmayacağına hükme bağlamıştı. Yüksek Seçim Kurulu da anayasanın milletvekili seçilme yeterliliğini düzenleyen yetmiş altıncı maddesinde yer alan ideolojik ve anarşik eylemlere katılma hükmünü gerekçe göstererek Erdoğan'ın adaylığını kabul etmemişti. iki bin iki seçimlerinin ardından İstanbul'da Boğaz'da dönemin C H P Genel Başkanı Deniz Baykal'la sır bir görüşme gerçekleştiren Erdoğan'ın bu görüşmesi sonrasında Siirt'ten milletvekili seçilmesinin de yolu açılmıştı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yirmi beşinci Genelkurmay Başkanı olarak görev yapan Yaşar Büyükanıt, iki bin yedi yılı yirmi yedi Nisan'daki e-muhtıranın ardından beş Mayıs iki bin yedi tarihinde İstanbul Dolmabahçe'deki Başbakanlık Ofisi'nde o dönem Başbakanlık koltuğunda oturan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la yüz otuz beş dakika süren bir görüşme yaptı. Türk siyasi tarihine geçen bu görüşmenin içeriğine dair Erdoğan, Büyükanıt açıklarsa ben de açıklarım demiş. Yaşar Büyükanıt da benimle mezara gidecek yanıtını vermişti. yirmi bir Kasım iki bin on dokuz tarihinde vefat eden Büyükanıt, görüşmenin içeriğini kendisiyle birlikte mezara götürdü. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın teamüllere aykırı yaptığı görüşmelerden biri de Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Rex Tillerson'la on beş Şubat iki bin on sekizde gerçekleştirdiği üç saat on beş dakika süren ve çevirmen bile alınmayan görüşmesi. Orta Doğu ziyaretinin son durağı olan Türkiye'ye gelen Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Tillerson, Erdoğan'la üç saat on beş dakika görüşmüştü.
Ortak ya da tek taraflı bir resmi açıklama yapılmazken çevirmen bile alınmayan görüşmede konuşmaları Çavuşoğlu tercüme etmişti. üç saat on beş dakika süren görüşme Türkiye ile Amerika arasında yapılan en uzun görüşme olarak kayıtlara geçmişti. Uluslararası medya çevirmen alınmamasını da olağan dışı kabul etmişti.